Deniz, Nehir ne yiyorsunuz?
Simit.
Önünü kapat.
Benimki birazcık kaldı.
Soğuk. Oo, simit güzel mi? Hmm. Soğukmuş, Deniz önünü kapatsın.
Simitin tutayım mı?
Kapatabiliyor musun?
Önünde daha bu var.
İstersen simitini Nehir'e ver. Yapayım mı? Ben kapatayım. Nehir bugün senin kombin pembe değil mi? Çantana bakabilir miyim? Ay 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 çok güzelmiş ya. Ay dün yok, dün abim verdi.
Anne eve çıkacağım abi. Ve abim kılıfından aldı.
Düşeceksin suya gir.
Arkadaşı vermiş ona.
Evet. Hı hı.
Yerde bulmuş takmış kılıfını.
Evet. Dün de Nehir mor giymişti biliyor musun? <laughs> Nehir tokalarında çok güzel Nehir. Şimdi nereye gideceğiz kızlar?
Evet.
Hayır, A101'e gitmeyecek miydik?
Markete.
Hmm. Gidelim bakalım. Hava soğuk ama. Gene de, ya da ablan geldikten sonra mı ben gideyim?
Ekmeğimi götürelim. Evet.
Tamam olur.
Ama anne ben daha abur cubur alacağım.
Heh. Zaten Nehir'in burnu aktı biliyor musun?
Ama anne daha bana abur cubur alacağım.
Ya, Burcu Burcu bizim evin oradakinden alırız. Bir şey olmaz.
Ama anne.
Ama şimdi ne dedik? Tavaya alıp ne yapacaktık?
Orası daha güzeldi.
Hmm. Gel 5 dakika oraya gidelim.
Şunu Ver ver bana.
Çok soğuk ama.
Ben çok açım.
Ablana ver. Bak ben Nehir'e ne dedim? Dedim kulaklık alırsam da takmazsam. Mesela o kulaklığınız şimdi burada olsaydı Deniz seninki de tam işte ya.
Ben unutmuştum okula götürmeyi.
Nehir'inki de şimdi kulağında olsaydı sıcacık tutardı. Atkıya bile gerek yoktu biliyor musunuz? Zaten soğuk nereden gidiyor? Kulaklardan gidiyor. Kulaklardan boğaza gidiyor en çoğu.
Arkadaşlar.
Hı. Söyle bakayım.
Kar yağacak.
İnşallah öyle diye bir duyum aldık ama televizyonda.
Cumartesi. Cumartesi kar.
Karne günü son 3 hafta.
Evet.
Cumartesi kar yağacak.
Hı hı. Deniz, ay gel şuradan. Ayın 14'ünde gideceğiz senin şeyine, dişine. Ondan sonra okul tatili olacak biliyor musun? Kamyon geliyor.
Karne alacağım.
Evet, kamyon geliyor kenardan kenardan. Yürüyün bakayım. Nehir acaba senin çantanın içinde ne var Nehir?
Bekleyeyim mi?
Çok yakışmış sana Nehir.
Bekleyeyim mi?
Göster.
Bir tane var.
Şeker koyma, hep mojmojları içindeymiş.
İçine bak.
Ay çok güzelmiş Nehirciğim.
Makas koymuşlar.
Evet, kuaförcülük mü yapacaksın?
Hı.
Kapanmıyor.
Niye? Herhalde güzel yerleştirmedin o yüzden.
Anne diyor şu çünkü benim o şeylerim düşüyor.
Biraz aşağı onu şey yap. Yanlardan koy Deniz. Öyle olmaz. Oldu mu? Ha, tamam. Hadi gidelim.
Anne dikkat et.
Hı hı.
Nasıl var?
Allah.
<laughs>
Atladım. <laughs> Deniz bugün ne aldın? Sekizlerde.
Sekizlerlerimi ezberledim, artı aldım.
Ay teşekkür ederim Deniz. O kadar uğraşıyorduk biliyor musun? İyi.
Her gün her gün bir alıyordu.
Çok sevindim. Evet. Sınav nasıl geçti?
Güzel.
O da mı güzeldi? İyi hadi sevindik. Oh. Daha şeyler var mı? O sayılar.
Evet.
Öğrenmediğiniz ne var?
Ona kadar çarpım tablosunu ezberledim.
Onu da yaparsın herhalde değil mi? Bir iki hafta gene acı çekeriz. <laughs> Değil mi? Bir iki hafta ezberleriz, unuturuz, ezberleriz, unuturuz ama yaparız herhalde değil mi Deniz?
Hı hı.
Hmm. <laughs> Nehir de çok uyuyor. Ne diyoruz? Kapatıyoruz değil mi?
Evet, abone olmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kapatalım artık. Bay bay.
Bye bye.